Age of History iki Şampiyonlar Ligi hazırsanız başlıyor. Bu içerikte on altı Age of History iki oyuncusu aynı şartlar altında oynanış gerçekleştirecek. Belirlediğimiz puan cetveline göre rakibinden daha yüksek skor elde eden bir üst tura geçmeye hak kazanacak. Puan cetveli. Oyuncular Bloody Europe iki modu modern dünya senaryosunda Türkiye ile. Zorluk normal, savaş hissi klasik, oyun hızı yüzde on ve saldırganlık yüzde otuz altı şekilde üç yüz tur boyunca oynayacaklar. Puan hesaplanırken eyalet sayısı artı, nüfus ve ekonominin toplamının on binde biri, mutluluğun yüzde onu artı teknolojinin sayısal değeri hesaplanacaktır. Şimdi eşleşmelere geçelim. Etkinliğe katılan dostlarımızın neredeyse tamamı Age of History iki içerikleri hazırlamaktadır. Dilediğinizin kanalına açıklamadan ulaşabilirsiniz. on altı katılımcımızın ismini bir çarka yazdık ve eşleşmeler için bu çarkı döndürdük, döndürdük, döndürdük. Eşleşmeler sonucunda son on altı turu belli oldu. Şimdi karşılaşmalara geçelim. Mustafa Sayar versus Yiğit Hallaç.
Şimdi ekran açıyorum ben.
Önce oyunu aç. Hazır konusu açılmışken bahsedeyim. İlk sen yaptığın için sana böyle bir on tur gibi bir avans vermeyi düşünüyorum.
Dayı sen ne yapıyorsun?
Kardeşim adam ilk yani. Haberi olsun yani. Bir beş on tur verelim adama fazladan.
Tamam. Ya Aykut Elmas şey var ya, tamam tamam geç.
Ha, oyun dondu.
Yok donmadı, tur atlıyor.
Oyun gitti.
Ah ellerim kırılay.
Ah ellerim kırılaydı. Bekle azıcık bekle. Bir otuz saniye sonra işlem yapmazsan çok sihirli bir tuş söylüyor. Bak C T R L ya basılı tut.
Evet.
Alta basılı tut.
Sonra D L T mi basayım?
Aynen. <laughs> Buraya sizin için. Ah ellerim kırılaydı koyacağım.
Hayır koymayacaksın.
<laughs> Koydum bile.
Garanti olsun.
Ya adam yorum atmış, şey almış sadece abi.
Abi. Sadece abim yani.
<laughs> Evet.
Basayım mı?
Bassana oğlum.
Ya boş ver.
Teslim olmayan.
Halil'im.
Aman kuşun saçı.
dört yüz on dokuz artı eyalet sayımız beş yüz beş artı mutluluğumuz sekiz virgül yedi artı bir yetmiş beş.
Davutoğlu'nun oyu mu?
Şey. <laughs> Puanın dokuz yüz otuz beş.
Atatürk posteri.
Şöyle,
Napolyon posteri.
Kim o? Minyatür.
Şu mu?
şöyle hemen.
Yok yok sağdaki.
Atatürk.
O minyatür mü kanka, o büst oldu. Küçük küçük kavuklu bir şey var orada.
Atatürk.
Galatasaray tarihinde hangi futbolcuyla birlikte oynamak isterdiniz?
Maradona.
Galatasaray tarihinde.
Maradona. Mühendislikte iyi para var mı?
<laughs>
<laughs>
Abi ben <clears throat> e, bir sene asgari ücret aldım.
Sana yok.
Ya bir sene bir sene ise sıkıntı yok.
Özelde. Dolar civarı bir şey. Dolar civarı bir şey veriyorlar. Yani Allah abi en kolay yer buraya benim açımdan.
Vallahi God.
Hamas'ı alamadım ya. Rezalet. Bir altmış yetmiş turda Bulgaristan artı Bulgaristan'dan devam ederim şöyle. Allah'tan yeni yeni açmaya başladılar savaşları. Ha şurada üç bin kişi varmış bak denizde, unutmuşum. Beni de yorma, kendini de yorma abi. Geriye düştü zaten.
Ya madem savaş ilan ediyorsun azıcık şey bas. bin üç yüz elli beş.
Tamamdır dostum, ben çıkıyorum oyundan.
Mustafa Sayar ve Yiğit Hallaç eşleşmesi Yiğit Hallaç'ın bir üst tura çıkmasıyla sonuçlanıyor. Zevher versus Tarık Paşa. Yalnız tüm uyarılara rağmen Rojava'ya girerek başladın. Hadi bakayım hayırlısı.
Nasıl yani?
Dedim ya sana Kuzey Suriye'ye girenler isyan yedi diye.
Ehe, Kuzey Suriye'ye girmedim işte. Bir de, lan bir dakika, Kuzey Suriye Kıbrıs değil.
Suriye değil mi?
Ah.
<laughs>
Dikdörtgen ne kardeş? <laughs>
İlk isyanımızı yedik.
Ya ben seni... Bir isyanın benden daha fazla askeri olması ne kadar doğru? Ulusal serbest bırak Rojava.
Bu millet seni affetmeyecek.
Ya abim yeter yeter.
Sizin eşleşme bahtsız. Tarık da sekiz isyan yedi.
Hangimiz en çok hissen yiyeceğiz eşleşmesi.
Kalleş herifler. Askerimin olduğu yerde isyan çıkıyor.
<laughs>
Hey, as lan bir dakika, askerim demin kendi askerimi mi öldürdü lan?
Bu ne lan?
İsyan yemeye başladı. Şimdi orası pakette düşecek.
Şuradan her yerden, sağdan soldan üstten arkadan. Ee, İsrail'e de gireceğim. Güzel, Suudi'yi de aldık. Geri gelin geri gelin geri gelin.
Yine mi çıktı?
Hem de Suudi Arabistan'da. yirmi eyalet. Ama bu isyancı gerçekten bizi bitirecek. Bulgaristan'daki isyan e, Suudi'deki isyandan daha güçlü. Aha. Devlet kurdu. Helal olsun sana. Yes.
Zevher üç yüz turunu bunların hepsini topladığımızda sonucunu bin seksen beşe yuvarlıyoruz.
Şimdi bir cahil olarak nasıl oynayacağım izle.
Hadi bakayım. Aa sen yanlış şeye girmişsin. Modern dünyaya girecektin. Ulan.
Harbi Sovyetler var, bir dakika.
Abi ne gerizekalı bir durum.
Tamam, şimdi genel mantığı çözdük.
Madem çözdün. Başla kardeş.
Kanka bak bak bak, Kobani'yi nasıl vuruyorum. Harbi şu anda Kandil'e vuruyorum.
Oy sola bak sola.
Ya bu Kürtler niye böyle ya?
Basma mı?
Oğlum bu Kürtler ne asker basmış böyle? Ne yaptılar? Amerika'dan yeni mi destek aldılar? Lan çocuğu Özgür Suriye ordusu, yardım etsenize, ben size boşa para veriyorum. Aynen, Kafkaslara yavaştan giriyoruz. Yeter ulan yeter, yemin ederim. Yağmalamazsam bütün Suriye'yi...
Oha.
Bir ananı baban. Kanka yemin ederim kanka girdiğime pişman oldum, bu ne?
Bunlar niye bu kadar isyan ediyor?
Hay anın.
Yeter be kardeşim ya.
Ermin Allah belanı vermesin.
Aynen orada bekleyelim, oraya genel.
Aşağıyı görmedin sen. Bırak bunları elleme aga.
Bu artık benim <laughs> şahsi meselem.
Allah Allah. Rojava benim şahsi meselemdir Tarık Paşa.
<laughs>
Hasta yatağında bile Rojava'nın Türkiye'ye katılması için uğraştı.
Rojava benim şahsi meselemdir. Aga hani yüzde beşti? Neyin kafası bu ya? Bulgar düştü. İstanbul'a girmiş vay.
Ben bunun başka bir açıklaması olduğunu düşünmüyorum.
Ukrayna kendi adına namussuzdur. <laughs> Adam Ankara'ya gelmiş. Kayseri elinden gitmiş. <laughs> Merhaba arkadaşlar, Burak Oyun'un yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Kurtuluş Savaşı. Suriye G G ya. Ez mi?
Hocam ez gibi bir tık.
<laughs> Abi kol aha düştü.
Aa kapitül oldu.
Eşek. Çüş.
Selçuk hani yarıncı yapacaktık?
Neyi yerini yapacaktık?
Hani Tarık'ı yarın yapacaktık?
Adam dedi ben yer müsait olamam kanka gel şimdi dedi. Ben tamam dedim.
Oğlum ben siz yapıyorsunuz.
Tamam geldin şimdi.
Gelemiyorum. Geri gideceğim.
Görüşürüz o zaman. Bu çetrefilli üç yüz turdan Tarık Paşa bin yüz otuz üç puanla çıkıyor. Zevher, Tarık Paşa'dan daha fazla eyalet fethetmesine rağmen Tarık Paşa'nın nüfus ve ekonomiden gelen puanı çok daha fazla oldu. Tarık Paşa bir üst turda. Age of Alper versus Oyun Muharebesi.
Ben başta söyleyeyim de bu ekonomi dahil değil mi? Yani bir milyon ekonomimiz varsa bu giriyor mu?
Hmm. Her şey dahil, her şey dahil, her şey dahil.
Şöyle buradan dalalım. Bir tur sonra Azerbaycan'a ya da dur direkt ona da dalayım.
Bak Ürdün'ü o orduyla ele geçiremezsen Ürdün'e oradaki bin beş yüz askeri götürmen lazım. Askerlerin geride kalmasın. Sürekli önü takviye et. Sürekli önü takviye et. Bir ordu yenilirse bir ordu yardıma git. Hırvati bak Macaristan'a gir hazır sınırda ordular varken müttefiki mi? Ben bunu esas alıyorum. Ben bunu Selçuk'a atıyorum. Akşam Selçuk'a yazıp puanını öğrenirsin. Ben şu an hesaplayamam.
Bunlar ne baba? Araştırma, araştırma.
Araştırma önemli değil ya. Oğlum ben iki dakika ekrana bakmadım, Ermeni bitmiş. Birader, oyun muharebesinin en yakın akraba...
Senin kafanı
Oyun muharebesinin en yakın arkadaşlarıyla akraba çıktım.
Oğlum Tokat, Erbaa köyü.
Ben de oralıyım.
Tokat.
Benim de söyledim. Kesin akrabayızdır. Tamam dur, ben akrabamı buldum. <laughs>
Oğlum nasıl denk geldi la?
Vallahi. yüz on iki.
La oğlum aldık burayı işte. Niye vermedi la? Şimdi söveceğim bak ha. İnşallah yapar. Aha.
Ha, Yunan girdi.
Bir şey diyeceğim de olmayacak. Yedik.
Ordulara aşağı. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri. Çok iyi, hepsini alabiliyoruz. Düşer belki İran.
Hadi la.
Düşmeyecek.
Düşecek la, dur la, ağzını hayır aç la.
Düşmeyecek.
Karabasan gibi geldi. Olumsuzluk dağıtıyor.
altı milyon beş yüz on bin sekiz yüz iki.
bin dört yüz seksen beş. Alper bin altı yüz kırk beş, Oyun Muharebesi bin dört yüz seksen beş puan yaptı. Alper bir üst tura çıkıyor. Slowran versus Samet Aydın. Nereye fokuslanacaksın?
Tabii ki de Kafkasya'ya.
Yani
Aha kapitüle oldu.
Tabii lan ha? İki defa walkout.
İki defa walkout.
Irak'a falan da girebiliriz. Irak'tan sonra Suudi Arabistan. Zaten o zamana kadar iki yüz elli turdan sonra en kötü Yunanistan'a gireriz. Rojava ya da Yunanistan.
sana şey diyeyim mi? Sana şey bu yapacaklarının yüz tur falan tutmaz.
Efendim.
Bence Bulgar al beleş.
H O B B Projektör Lisesi Girişimci Proje Yarışması'nda ilk elli proje arasında yer alan ekibimiz girişimcilik eğitim ve deneyim. Bu ne oğlum ya?
Abi sen anlamadın değil mi?
Düş artık düş.
Düşmeyeceğim.
Bir şey diyeceğim. En iyi ben yap en iyi ben mi yaptım?
Hayır ya, ben, biz kimseye hakkında info veremiyoruz şu an.
Evet.
Namusumuz ve şerefimiz üzerine yemin ettik.
Arkadaşlar vergileri kapatıyorum. Artık
<laughs> Liberal Demokrat Parti.
<laughs>
Vergiyi iyi gören e, bir politik parti ekonomi bilmiyor demektir ya.
Aç istatistiklerini. Selçuk. Söylüyorum.
Tamam, hesap, dur tam yazıyor bekle hoca hoca.
Çıkar kalem kağıt, çıkar kalem kağıt.
Nüfus, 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 nüfus.
beş milyon altı yüz yirmi iki bin beş yüz yirmi bir.
bin üç yüz kırk sekiz. Tamamdır, başlayabiliriz.
Hayır, başlayamayız. Ben izin vermiyorum.
Nasıl vermiyorsun kardeşim? Sen kimsin?
Vermiyorum kardeşim. Ben Sultanlar Sultanı Hakanlar.
Başla başla kanka, sen ona bakma. <laughs> Adam ciddiye aldı seni, bekliyor ya.
Ne bir şey diyecek sanmıştım.
Ufak bir kalbi kırıldı ama tamam.
Bu başlangıçlar o kadar sıkıcı ki yani. Benzer artık.
Çık çık. Bu nedir ya? Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Hocam bak gidiyorsun gidiyorsun ama Liechtenstein'e saldırma lütfen. Türkmenistan G G. Bir dakika bir dakika, bir anda İtalya mı?
Daha neler?
Ya da hazır İtalya çok zayıf. Bak İtalya çok zayıf şu.
Düşer düşer. Bak X Kral T R kardeşim gel buraya. elli beş bini boş versen bak sen buna sağlam bir çıkartma atıyorsun ya, lap diye düşüyor.
Adam yeni
şey, Osmanlı'yı savaşa sokmaya çalışan paşalar gibi.
İtalya. İtalya ile Tunus aynı eyalet. İkisi de kırk dört. Ekonomi olarak Tunus daha düşük.
Tamam öyle olsun.
Öyle ama bak şöyle diyebilirim bak sana. İtalya'nın askeri olmadığı için şu an çok meczup. Belki direkt sana bağlanır iki üç turda. Adamı kötü yollara düşüreceğim ama yapacak bir şey yok. Bak.
Yine de şahlanıyor aman, görünüyor yandım aman, bize serhat yolları.
Bu adam Fatih Sultan Mehmet mi ya?
Yor yorumlar. Fatih Sultan Mehmet elli yılda yaşasaydı ne olurdu? Bak bu taktik var ya, bu taktik var ya, hayat kurtarır. üç yüz oldu dur. Olay şimdi çıkıyor. Kanka puanın bin sekiz yüz otuz altı. Slowran ile Samet Aydın eşleşmesi Samet Aydın'ın bir üst tura çıkmasıyla sonuçlanıyor. Freezy Emir versus Ahmet Sevgi. İlk Bulgar'la başlıyoruz.
Düştü.
Makedonya'da temiz. Hem doğuda hem batıda. Sırbistan zaten sınırımız fazla olduğu için erken, erken düşecek.
Tamam, Yedik. G G. Bunun da ilk ordularını yedik. Bu da G G. Zaten hep ilk orduyu yedikten sonra gerisi G G oluyor.
Romanya S G G. Ben herkese dal dal derken dalmıyordu.
Dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Oğlum Ukrayna'ya girmem yok mu peki?
Ukrayna'ya giren ilk kişi sen olacaksın.
Ya Allah ya Fettah.
Buraya o zaman Sivastopol marşı koyuyorum.
O yüzden. Oha düştü.
Beyaz Rusya'yı alırsam bayağı güzel bir şeyim olacak. Bir de Yunanistan alacağım.
Baba dümdüz ettik ya. Irak ezvin diyebilir miyiz?
Deriz hocam.
Yunanistan çok güzel, tatlı gözükmüyor mu?
Harbiden.
Emir üç yüz turu, sekiz milyon sekiz yüz seksen beş bin nüfus, yedi yüz yetmiş dört bin ekonomi, bin kırk dokuz eyalet ve teknoloji ve mutluluğu da eklediğimiz zaman tam tamına bin dokuz yüz doksan beş puanla kapatıyor.
Vallahi Ermenistan küçük gibi ya. Orada.
Şeye baksana, yine Asi çıktı orada, bak sen almasan bile. Bak <laughs> belalı yer ya.
Bu ordular Azerbaycan'a yeter gibi.
Aslında evet. Ya boş ver linç'i falan.
O kişi girdi be usta, şey yapma onu.
Falan.
Yani linçlesin, kafasını koparır. Azerbaycan, Irak temiz.
Ha, tamam. Ona bile düşmüyor. Yolluyorum yolluyorum düşmüyor ya.
Türkmenistan hala düşmedi.
Ya
Bak bu televizyonu kırarım ha. Beyler. Bak bana bak. Dur dur dur. Bu monitörü kırarım ha.
lan ben Atina'yı vermezler. Buraları verirler diyordum. Güzel ya, sıkıştı bayağı. O güzel.
Aha düştü.
Kanka acaba torpille Tarık'ı bir üst, bir üst tura mı çıkarsak?
Ah be.
Marx, Balkanları göstersene. Sırbistan'dan Arnavutluğa kadar bir koridor çek Selçuk.
Tamam.
Orada bir koridor var. Tarık onu atladı kanka. Romanya'ya atladı. Hırvatistan, Slovenya, Macaristan, Avusturya ile savaştı.
<laughs> Adam ya.
Evet, üç yüzüncü tur.
yedi milyon yetmiş dokuz bin yüz seksen sekiz. Ekonomi üç yüz seksen dört bin elli beş. Artı sekiz virgül yedi.
Bu sonuca göre dostumuz bin beş yüz altmış üç puan alıyor. Freezy Emir Ahmet Sevgi'den daha fazla puan yaparak bir üst tura çıkıyor. Berkay K versus Berke. Bulgar'la mı başlayacaksın?
Tarık.
Hı, aynen öyle. Hayda.
Koyar mı be kardeş?
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum.
Adam <laughs> İtalya ile savaşıyor. Bu adam Çanakkale'yi geçirtti.
Aynen.
Çanakkale tam olsun. Geri alamadım.
Sıkıntı yok. En kötü ikinci oluruz.
Şu İtalya ile barışırsam zaten içim rahat şu an. üç yüz turda bitiyordu değil mi?
Evet.
Evet. Kaçıncı turdasın göremiyorum da.
iki yüz beş.
Kabul mü etti?
Oo, kabul etti.
Oy.
Şimdi biraz bakayım. Bunun seksen dokuz evet var. Bunun o rahat olabilir aslında ya.
Giderek Liechtenstein'ı da ele geçirsene. Liechtenstein.
Barışayım ya. Bitti.
Dur. Çek elleri, kaldır elleri, kaldır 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 kaldır.
Şöyle yapayım.
Berkay çok akıllıca oynadı ve tamamen Avrupa'ya odaklandı. Sadece Suriye'yi aldı güneyde. Avrupa'nın nüfusu ve ekonomisi daha fazla olduğu için bu ona mükemmel bir puan kattı. Hepsini topladığımızda Berkay turu iki bin dört yüz doksan üç gibi mükemmel bir skorla kapatıyor. Ama unuttuğu bir şey vardı. Karşısında Berke var. Şimdi başlayalım. üç yüz tur boyunca Türkiye oynanış.
Evet.
Sen oynarken hep asimilasyonu otoda bırakıyorsun değil mi?
Evet.
Orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Bu dört askerle atamaz gibi aslında. Aynen. Şuraya bir liman falan yapsak Kavala'ya.
Ya bana Kavala deme ya. Daha sen aramadan önce Trabzon Rum'un dördüncü videosunu çekiyordum. Kavala altı defa isyan etti. Ya, Türkiye'de alalım. Küçük küçük. Bak yine kuruldu ya. Allah'ın belası herif.
Ya Suriye biraz daha nasıl diyeyim şöyle iki tur falan geç saldırsaydı.
Bence ilişkin bayağı kötüleşti. Ondan dolayı girdi sana.
Bir bitmedi bu da ya. Bayağı uzun sürdü. Bence bu kapitüle sistemini biraz daha şey yapabilirler. Ayrıntılı hale getirebilirler. Hırvatistan bitsin. Demin yanlışlıkla tur atla- atladım. Atlamasaydım biterdi.
Berke sen ne yaptın abi? kırk turda var ya Avusturya'yı kaldı. Viyana'ya geldik oğlum biz. Ottoman Empire is back.
Evet Berke bin dört yüz on dört eyalet, on bir milyon nüfus, altı yüz seksen bin ekonomiyle tam tamına iki bin altı yüz sekiz puan yapıyor. Şu zamana kadar en yüksek skor yapan iki kişi aynı eşleşmeye denk geldi. Bu da onların bahtsızlığı. Birinden biri elenecekti. Berke bir üst tura çıkmaya hak kazandı. Umutcan Strateji versus Yavuz Işık. Bu orduların hepsini durdurmadan bence Hırvatistan'a kadar götür.
Öyle öyle. Şu an amacım o.
Şey var ya, Bosna'nın bir tane savaş marşı mı ne vardı? Böyle dırnıt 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 dırnıt. Oraya bunu koyacağım. Bak tam ters söyledim, fark ettin mi? Bunu oraya koy. Bosna Hersek vallahi teveccüh gösterip kapitül, kapitül oldu, fark ettin mi? Bir eyalet kalmış, hala bekliyor.
Evet, son iki toprağa giriyorum. Bir eyalette düştü son ya. Şaka gibi. Şimdi Almanlar size yapmıştı da siz dersinizi almamışsınız. Biz bir daha yapacağız ya. Bir şeyler olmuştu hocam. Hocam bin yüz doksan yedi eyaletim var ve burada bir savaş var. Ben bunu arkalamadım. Şimdi hocam bin yüz doksan yedi eyaletimiz var.
on milyon üç yüz bin nüfus.
Aynen. beş yüz seksen.
doksan. Hoca puanın iki bin iki yüz seksen beş. Yavuz başlıyor arkadaşlar. Bulgar temiz ya.
Şurada
Yunan'a da alacağım mı? Yunanistan'da alacağım mı?
Onda
Zamanı var.
Zamanı var. Dert etmeyin, tasa etmeyin.
Oha.
Hocam ben Çek.
Yavuz. İlk defa Bulgar'da isyan yiyen biri görüyorum. Asimileyi yapmadı. Direkt isyan. Güzel, sana güzel bir laf söyleyeyim mi? Hızlı koşan atın boku seyrek düşer.
Yaz bunu, güzel laf.
Yavuz bakıyorum da Bulgaristan
Bulgaristan'a ülkenin yarısını vaat ettim, kabul et.
<laughs> doksan tur mu oldu?
doksan tur oldu.
Adam ya.
Suriye'ye girebildim sadece.
Ona da tam girememişsin hocam.
Nakit paranın geçmediği tek ülke. Çek Cumhuriyeti.
Niye?
Oğlum adamların ismi Çek direkt Çek.
Kardeşim bu tur kapitüle edemiyorsan ben Umutcan'ı yarı finale kadar çıkartıyorum.
Vallahi bak çeyrek de oynamıyor. Yarı Evet.
Aynen. Çeyrekteki de elendi. <laughs> Bak birini yakıyorsun. Kendi yanıyorsun, birini de yakacaksın.
Evet Yavuz hızlı ol yani.
Abimin ne suçu var?
Hadi lan Sertaç.
Oğlum kulaklığına gireceksin şu an.
Hızlıca tur atlasın diye teşvik ediyorum hala. Aha.
<laughs> Ulan.
<laughs> Ulan hayatında eğitim şansı kullandı. Yavuz turu bin iki yüz on puana tamamlıyor. Umutcan ve Yavuz Işık eşleşmesinde Umutcan bir üst tura çıkıyor. Strateji Arşivi versus Muhammed Oyunda.
Başlayayım mı?
Olur olur başlayalım.
Eyvah.
Usta ne oluyor usta? Yunanistan girdi. Direkt asker basalım Yunan sınırında. Baksana. Full bizim için farmlamış kendini.
Ee,
Geri zekalı arkadaşım aradı beni.
Hı.
Dedi ki edit yapmayı öğret bana. Dedim oğlum işim var. Ayrı öğreteceğim dedi. Hasta hasta çocuğa edit yapmayı öğrettim. Diyorum ki az önce Fransa Savaşı ilanı.
Aha.
Ulan ben geldim bedduam tuttum. Ne kral adamı. Akdeniz, Karadeniz, karnemizi isteriz.
Gelmiş güzel güzel.
Kanka bu arada biz dalgınlığa gidip çocuğun oyunda bu sabote etmeyelim. Son tur. Hamleni yaptın yaptın. Yapamadın zor. Tabii ki kanka nüfus yedi yüz beş bin yedi yüz yedi.
<laughs>
Ya pardon altı milyon yedi yüz beş bin yedi yüz yedi.
Bu skorlarla beraber bin dört yüz elli yedi puan.
Harita kayıyor arada. Ben hiç normal Age of History iki oynamadım. Hep modlu oynadım.
En iyisini yap.
Yunanistan saldırdı.
Eşek ya. Eşek bayağı zorluyor herhalde.
Evet hocam. Bayağı zorluyor. Şu işgal edilen toprakları alsak aslında belki barış yapabiliriz. Toparladık gibi şu anda. İsyancılar çıkmasaydı daha iyi olabilirdi. Şu anda itiliyor. Şu anda son dört tur kaldı. Ama oraya ordu gidene kadar bu şeyin vasalı.
Orada bassak yetişmiyor mu? Vasal yok oldu. Vasal mı olmuş?
İran vasalı bu.
Oyun başı vasallıydı, ondan dolayı öyle düşün.
Evet.
Muhammed Oyunda ve Strateji Arşivi sonucu Strateji Arşivi'nin bir üst tura çıkmasıyla sonuçlanıyor.
Ee, evet arkadaşlar, onlarca oyun, onlarca saat sonunda son on altı turlarını bitirdik. Son on altı turunda katılan herkese teşekkür ediyoruz. Ben ve Selçuk.
Arda'nın konuşmasına ek olarak birkaç şey daha söylemek istiyorum. Bu videoda son on altı turunu gördünüz. Bundan sonraki gelecek Şampiyonlar Ligi serisinde çeyrek finali, ondan sonraki bölümde yarı final ve finalleri göreceksiniz. Tabi bu söylediğim şeyler değişiklik gösterebilir. Belki çeyrek finalle yarı finali yapıştırıp yollayabiliriz. Çok değişik bir tabir oldu ama neyse. En son olarak bu etkinliği yaparken gerçekten çok güzel insanlarla tanıştım. Bu arkadaşlarımızı yine açıklamada tekrardan hatırlatayım. İzlemek istiyorsanız onları da açıklamadan bulabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde bu turnuvada gördüğünüz insanlarla beraber daha değişik konseptler de gelecek. Sizden tek isteğim bu videoları beğeni tuşuna basıp yorum atmanız. Böylece videolarımız daha fazla kişiye ulaşabilir ve biz de daha güzel motive bir şekilde bu videoları hazırlayabiliriz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bundan sonraki video belki de Şampiyonlar Ligi olmaz. Araya bir iki tane kendi videolarımızdan ekleyebiliriz. Hoşça kalın.